Hazır mıyız?
Evet, buyurun.
Evet, iyi geceler, merhabalar, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sizler?
Teşekkürler, bizler deyiz. Güzel bir gecedeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Daha mutluyuz. Takdir görmek, kabul edilmek güzel bir şey. Bugün ödülümüzü almaya geldik. Diğer arkadaşlarımızla beraber güzel bir gün geçireceğiz inşallah.
Evet.
Evet, dizide ödüle layık görüldü. Neler söylemek istersiniz?
İşte mutluyuz, gururluyuz. Böyle bir projenin içinde olduğumuz için. Umarım devamı gelir.
Sizin için nasıl geçiyor peki çekimler?
Çok keyifli geçiyor. Her şey çok güzel, eğlenceli. Öğreniyoruz, çalışıyoruz. Her şey çok güzel devam ediyor.
Siz neler söylemek istersiniz?
Gerçekten dizimiz için çok çalışıyoruz, çok yoruluyoruz. Bu yüzden bu ödül bizim için çok değerli yani. Hani verdiğimiz emeğin değerini görmek tabii ki çok önemli. O yüzden mutluyuz Onur'un da dediği gibi. <laughs>
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, kolay gelsin size de.
Çok sağ olun.
Bir fotoğraf.